Selam millet, bugün Discord'un gizli arayüzünü sizlere göstereceğim. Ve bu videoda bu arayüzü sizler nasıl kullanabilirsiniz ve bu arayüzü birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle baktığım kadarıyla Discord Türkiye'de bunu çeken hiç kimse yok. Sizler de Discord'un yeni arayüzüne geçmek için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gelin birlikte Discord'un yeni arayüzüne geçelim. Öncelikle Discord'a geliyoruz ve ben şu anda bilgisayardan telefon ekranına geçiyorum. Evet, telefonunuzu da Discord'u açın arkadaşlar. Şu şekilde Discord açıldıktan sonra herhangi bir sohbet fark etmeksizin kendi sunucunuz olabilir veya özel bir DM olabilir. Özel arkadaşınızla konuştuğunuz sohbet olabilir. Fark etmeksizin bir sunucu sohbetine veya özel sohbete şunu yazmanız lazım. Evet, hemen ben sohbet kanalına o gizli emojiyi göndereceğim. Bu emoji sayesinde gizli arayüze erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere klasik Discord'un arayüzündeyiz. Ekranda görebileceğiniz üzere klasik Discord'un arayüzü arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere klasik bir Discord. Şimdi gelin bunu birlikte değiştirelim. Sohbete geliyorum. Sohbete bir emoji bırakacağım. Sol altta ben emojilere tıkladım. Daha sonrasında buraya star yazın arkadaşlar. Yani yıldızlar. Sizin telefonunuzda farklı görünebilir. Bu emojiyi atın arkadaşlar. Sizin telefonunuzda hangisi en benzerse bunu atın. Bu şekilde yapıştırdım ve bunu gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gönderdim. Daha sonrasında bu emojinin üstüne basın arkadaşlar. Burada sol altta emojinin ön izleme kısmı var. Yani ben sizi göstereceğim. Sol altta basılı tutuyoruz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üstte bir yazı çıktı ve Discord'un yeni arayüzüne geçiş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu Discord'un yeni arayüzü. Buradan mesajlar kısmına görebilirsiniz. Burada mesajlar, gruplar vesaire gözükecek. Yani arkadaşlarınızla konuşmalarınız. Burada bildirimlere erişim sağlayabileceksiniz. Burada profile gireceksiniz. Kendi profilinizi buradan görebileceksiniz arkadaşlar. Güzel bir profil kısmı olmuş. Daha sonrasında gördüğünüz üzere şu an Bot Club sunucusundayım. Burada kanallar mevcut. Sohbeti bulalım. Aşağı indim. Sohbet kısmına tıkladım. Gördüğünüz üzere sohbet kanalındayım. Geri çıktım. Aşağı kısımda sunucularımız mevcut. Burada hangi sunucularda varsanız bunlar arasında kolaylıkla geçebilirsiniz. Evet, sunucu ayarlar kısmı da bu şekilde olmuş. Misal sunucumuzun üstüne tıkladım. Bu kısımda buralarda bu şekilde olmuş gördüğünüz üzere. Ayarlar kısmına tıklayalım. Buralar pek değişmemiş fakat arayüz olarak tamamen değişmiş sunucu arayüzü. Burada kanalları görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat benim en beğendiğim kısım profil kısmı. Bildiğiniz bilgisayardaki profilin aynısını buraya koymuşlar. Ben deneme amaçlı bir sunucuya giriyorum. Mesela Discord'un resmi sunucusuna geçiş yaptım. Burada Discord'un resmi sunucusu, işte sohbet muhabbet var. Buradan kendi sunucularınızın arasında geçiş yapabilirsiniz. Daha sonrasında mesajlar kısmına geliyorum. Burada üst kısımda 105 tane mesaj isteği var arkadaşlar. Bu şekilde bunları da görebilirsiniz. Bildirimler kısmı zaten klasik, biraz değişmiş fakat size gelen Discord bildirimlerini burada özetliyor kısacası.
Evet, daha sonrasında yeni mesaj kısmı gelmiş. Yani bir sunucuya bakmadınız, bakmadınız, daha sonrasında giriş yaptınız. Şu kısımda iki yeni mesaj yazıyor. Mesela sohbette iki yeni mesaj varmış. Burada mesajları görebileceğim. Daha sonrasında yan tarafında sunucu kaç kişi onu görebiliyorum. 3043 kişiymiş. Sizler de katılmadıysanız açıklama kısmından katılabilirsiniz. Bunun üstüne basıyorum. Bu kısımda üyeler kısmına, yani roller kısmına atıyor. Kurucu, yönetim, destek gibi işte sizin sunucunuzda hangi roller mevcutsa sırasıyla aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı buradan görebilirsiniz. Sunucular kısmında aşağıdan yukarı kaydırıp buradan büyütebilirsiniz. Sunucu ekle kısmına gelip buradan sunucuya katılabilir veya yeni bir sunucu oluşturabilirsiniz. Bu kısımdan profilinizi de düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerekli tüm her şeyi buradan ekleyebiliyorsunuz. Renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sunucu profilini değiştirebiliyorsunuz. Kendi kullanıcı profilinizi değiştirebiliyorsunuz. Kısacası bilgisayardaki Discord'un daha iyisi telefonlarınıza geldi. Birkaç farklı şey daha göstermek istiyorum. Arayüz biraz değiştiği için mesela sağa kaydırıyorum. Yanıtlama kısmı bu şekilde animasyonlu geliyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde yana kaydırıp sağ animasyon değişmiş kısacası. Bu tarz ufak tefek değişiklikler var. Ama kısacası ben bu temayı beğendim. Fakat eğer siz bu temayı beğenmediyseniz eski temaya geçmek için yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Tekrardan geliyoruz, bu yıldıza basıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan o yıldıza basıyoruz. Şu sol alttaki yıldıza bastıktan sonra basılı tutuyoruz. Gördüğünüz üzere yukarıda bir yazı geldi. Discord'un eski moduna giriş yaptık mı? Gördüğünüz üzere giriş yaptık. Yani sizin zevkinize hangisi uyuyorsa o temayı da kullanabilirsiniz. Ben atıyorum yeni temada kullanmak istiyorum. Tekrardan geliyorum. Yıldızın üstüne basılı tutuyorum. Yukarıda bir yazı beliriyor. Gördüğünüz üzere yeni temaya geçiş yaptım. Bu tarz Discord videoları hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen teşekkürler. Beğenmeyi unutma. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.